Selam arkadaşlar. Yeni video hazırlıkları sürüyor. Ee, şöyle kasayı bir göstereyim sizlere. Yakında bu kasanın da bir de bir benzeri var. Onun da videosunu çekeceğim. Şöyle bir kısaca tanıtayım. Asus H yüz on M D anakart. Intel altıncı ve yedinci nesil işlemciler destekleniyor. D D R dört slotlarımız mevcut. D D R dört iki bin yüz otuz üç megahertz. Sanırım iki bin dört yüze kadar destekliyor frekans olarak. Ee, ilginç bir ekran kartı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle yapalım. Nvidia Galaxy G T G T X beş yüz altmış S bir buçuk gigabayt V RAM'li. Ee, evet. G D D R beş bellekleri mevcut. Şurada bir SATA üç S S D'miz var. iki buçuk inç. Buraya ben oyunları aktardığım diski koydum. iki terabaytlık Seagate'in. Şu anda bir kopyalama yapıyorum. Şöyle genel hatlarıyla kasayı gösterirsem. dört yüz watt bir güç kaynağı var. Burada ekran kartın iki çarpı altı pini için Molex çıkışlardan güç alınmış. Hard, hard disk çıkışlarından o şekilde. E, şu an için çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Şu an göreceğiniz üzere oyunları kopyalıyorum. beş yüz gigabaytlık bir deneme yaptım bilgisayarlarda kullandığım hard diskten iki terabaytlık bir diske geçiş yapıyorum. Çok az bir şey kaldı. Şöyle bir hızlıca dakikada çok şey yapmadan sistemi göstereyim. i yedi yedi bin yedi yüz. Şu an bunda sekiz gigabayt takılı. Muhtemelen video esnasında on altı gigabayt takarım. Evet, dört core sekiz thread. L bir, L iki, L üç ön bellekleri gayet güzel. Görüşmek dileğiyle.